AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları tarafından on üç il ve ilçe kadın kolları başkanlarının katılımlarıyla düzenlenen İç Anadolu Kadın Kolları Bölge Toplantısı Konya'da gerçekleştirildi.
Analarla, analık özelliği taşıyan güçlü kadınlarla dolu olduğu için Anadolu ismini alan bu topraklar binlerce yıldır kadınlarımızın azim ve sebat yurdudur. AK Parti kurulduğu günden beri kadınlarımızın hayaline öncelik verip gerçekleşmesi yolunda adımlar atmıştır.
Birlik beraberlik içerisinde Konya'mızda yerel hizmetleri yürütüyoruz diyen Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'nın Ak Dava'nın en önemli temsilcisi olduğunu ifade etti.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak da hanımlarımızın verdiği bu desteğe layık olabilmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Hem hanım kardeşlerimizin siyasette daha fazla rol alması, hem ekonomide daha üstün rol almaları için çaba sarf ediyoruz.
AK Parti'nin on dokuz yıllık iktidarında Türkiye'de hayal ötesi işler gerçekleştirdiğini vurgulayan AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı, bu başarının kadınlara ait olduğunu söyledi.
Kurulduğumuz günkü aşkla yol alan bu heyet hamdolsun yirmi yılda siyasette marka oldu. on dokuz yıllık iktidarında da Türkiye'nin hayallerinin ötesinde işleri gerçekleştirdi. Bunu gerçekleştiren sizlersiniz. Başta değerli başkanım olmak üzere kadın kollarımızda bu görevi yapan tüm kardeşlerimize şükranlarımı ifade ederim.
AK Parti'nin en önemli farkının teşkilatlar olduğunu ve kadın erkek omuz omuza siyaset yaptıklarını ifade eden AK Parti Kadın Kolları Genel Merkez Başkanı Ayşe Keşir, iki bin iki seçim beyannamesinde hedefe koyulan her maddeyi gerçekleştirdiklerini ifade etti.
Tıpkı Asya steplerinden bu topraklara, Anadolu coğrafyasına geldiğimiz gün omuz omuza yolculuk yaptığımız gibi. Tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda düşmanla mücadele ederken omuz omuza verdiğimiz gibi, bugün de burada sahnede yazdığımız gibi Büyük Türkiye'yi inşa ederken yine omuz omuza siyaset yapıyoruz. İşte AK Parti'nin en önemli farkı budur.
Keşir, AK Parti aslında bir kadın hareketidir dedi ve ekledi.
Aktif çalışanları ile bugün il, ilçe, mahalle yönetimlerimizle beraber yaklaşık beş yüz altmış bini aşan, beş yüz altmış bini aşan aktif çalışanıyla AK Parti büyük bir kadın hareketidir.